Merhaba, bugün Sofita'nın konuğu İstanbul Karagöz Kukla Vakfı kurucusu ve başkanı, kukla sanatçısı sevgili Cengiz Özek. Kukla tiyatrosu deyince, Karagöz deyince, gölge oyunu deyince Türkiye'de tanınan, bilinen en önde gelen isimlerden.
Estağfurullah.
Cengiz şimdi sanıyorum Karagöz Beyoğlu'nda. Yani döndü dolaştı, aslında senin sayende dünyayı dolaştı ve şimdi eğlencenin, bizim anladığımız anlamda <laughs> Beyoğlu'nun eski eğlencesinin, eski kültürünün odağında halkla buluşmaya geldi. Yapı Kredi Kültür Sanat Merkezi'nin ev sahipliğinde bir sergide halkla buluşturuyorsun Karagöz'ü.
Çok doğru. Aslında ben e, serginin küratörlüğünü üstlenmiş durumdayım. Sergiye karar veren e, Yapı Kredi Müzesi oldu. Yapı Kredi Müzesi'nin zengin bir Karagöz koleksiyonu var.
Hı hı. Öyle mi?
Benim Karagöz hocamın hocasının koleksiyonu. Çok önemli bir isim. Ragıp Tuğtekin e, hocamızın.
Adaşım.
Aynen öyle. E, Ragıp Bey önemli bir şahsiyet. Aslında e, kaymakam e, pozisyonunda devlette yıllarca görev yapıyor. Görevinin son yıllarına doğru işte eskiden tabii böyle kafeler vesaire fazla olmadığından dolayı daha çok ev, köşk sohbetleri oluyor. İşte o sırada saray karagözcüsü Nazif Bey'in de içinde bulunduğu bir toplantıda sohbet ederlerken Karagöz'ü öğrenmeye karar veriyor. Tecelli Bey ve Nazif Bey'den ve sonrasında Karagöz'ü tasvirlerini imal eden önemli bir kişi haline geliyor. Aynı zamanda müzisyen, ressam ve hattat kendisi ve yaptığı tasvirler dünyanın çeşitli müzelerinde yer alıyor.
Hı hı.
Ve Yapı Kredi Bankası, Yapı Kredi Müzesi de bunu sergilemek istedi. O vesileyle sergiyi seyirciyle buluşturduk ama sadece Ragıp Tuğtekin hocanın eserlerinden oluşmuyor. Bunun yanı sıra birçok koleksiyonerden Karagöz figürleri istedik ki Ragıp Bey'in etkilediği ve etkilendiği Karagöz sanatçılarının figürlerini de seyircimizle buluşturalım istedik. Aynı zamanda konulu noktalarımız da var, dosyalarımız var sergi içinde. Örneğin günümüz sanatçılarından seçmeler, günümüz Karagöz sanatçılarından örnekler veriyoruz. Karagöz'ün bütün dünyada nerelerde bugüne kadar oynamış Osmanlı İmparatorluğu sınırları içinde ve hala nerede oynamaya devam ediyor. Bu konuda bilgi veriyoruz. Aynı zamanda Karagöz'ün az bilinen bir bölümü gerçeküstü hikayeler, halk efsaneleri, halk hikayeleri. Bu konuya da parmak basıyoruz. Geniş bir alanda e, figürlerle bunları irdeliyoruz ki işte burada bu özel koleksiyonlar çok işimize yaradı. Yine Karagöz günlük hayatı takip eder miydi? Nasıl bu figürler oluşuyordu? E, Bunları araştırdık. Günü takip ediyorsa eğer Karagöz'ümüz durduğu yerde durmalı mı?
Yoksa Topkapı Sarayı'nda denk geldiğimiz gibi e, Karagöz figürlerin arasında bir uçan balona denk geliyoruz Topkapı Sarayı'nda.
Hı
Yani günün modasını, günün hareketliliğini Karagöz kendi bünyesinde sindirebiliyor muydu? Bunu da seyircimize bir ipucu olarak sunuyoruz.
hı.
Öte yandan senin biraz önce konuya girdiğinde çok iyi betimlediğin gibi bir karanlık oda sergi içinde gerçekleştirdik. Burada İstiklal Caddesi'nin ortasında Galatasaray'da bütün İstanbul'un içinde yer alan nüfusun küçük bir örneğine denk geliyoruz. İşte Karagöz de İstanbul'un aynasıydı.
Hı hı.
İstanbul'da yaşayan insanları bize anlatırdı. İşte bu önce seyircimizi sergi içinde bir karanlık odaya alıyoruz. Burada gözlerini kapıyor, sadece açtıklarında Karagöz'ün dünyasıyla karşılaşıyor. Onlarca bir figür var karanlık odada. Hiçbir şey okumadan sadece onları seyrediyor. Neler var Karagöz'ün dünyasında? İşte İstiklal Caddesi'ni o karanlık oda içinde hissediyor.
Hı hı.
Sergiye bununla başlayıp tarihçesiyle devam ediyor ve e, dünyadaki Karagöz'ün seyrini görüp günümüz sanatçılarıyla buluşup nerelerde neler yapıldı, nasıl Karagöz oyunlarında hangi konular işleniyor ve dünya e, ülkelerinde gölge oyunu hangi noktada nasıl figür yapıyor dünya gölge oyunu. Bu konuda da seyircimize bir fikir vererek sergiyi sonlandırmış oluyoruz.
Çok zengin bir sergi anlaşıldığı üzere e, ve Şubat ayına kadar da.
Evet, oldukça kapsamlı. yirmi iki Şubat'a kadar sürecek. Muhtemelen devam etmesi de söz konusu daha uzun bir süre ama şu anda yirmi iki Şubat'a kadar devam edeceğini biliyoruz.
Hı. Benim merak ettiğim senin bu e, o karanlık odada Karagöz e, figürleri, Karagöz insanları, o kom, e, topluluktan bahsettin.
Evet.
Peki e, her ne kadar geleneksel bir sanatımız olmakla birlikte Karagöz ailesinin, o insanların içine günümüzden tipleri entegre etmek, dahil etmek tasvirleriyle mümkün müdür? Bu Türkiye'de yapılıyor mu? Daha bir günümüze taşımak veya Karagöz'ü figür olarak çıkarttığımızda bir gölge oyununu günümüze taşımak mümkün mü bugünün tipleriyle?
Şimdi Karagöz konularını üç noktada oluşturuyor. Nedir bunlar? Sosyal olaylar. İkincisi gerçeküstü hikayeler. Üçüncüsü halk efsaneleri. Şimdi sosyal olay ne oluyor günümüzde sosyal? Onu getiriyor perdeye. E demek ki zaten otomatik olarak bugün ne oluyorsa, kim ne diyorsa, nasıl hareket ediyorsa, neyi anlatmak istiyorsak o tipleri perdeye getirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Biz Karagöz bunu zaten emrediyor bize. İki, politik demeyelim bunu.
Yani politik bir tarafı var. Sosyopolitik ya da.
Ee, yani sosyal olaylar ne olabilir bunlar? Mesela eski oyunlardan örnek vereyim. Kanlı Nigar diyelim ya da Aptal Bekçi diyelim.
Hı hı.
Ne yapıyor? Bir kadın taşınıyor mahalleye, eve çeşitli erkekler alıyor. Gerçi bunu bugünlerde çocuk oyunu diye de oynatıyor birçok Karagözcü ama <laughs> yani eve erkek alıyor ve Karagöz de Tuzsuz Deli Bekir tarafından bekçi olarak tayin ediliyor. Eve kim girip çıkarsa ona haber vermesi isteniyor ve olaylar böyle gelişiyor.
Hı.
Şimdi demek ki mahalle aralarında böyle evler açılıyormuş, randevu evleri.
Evet.
Bu sosyal problemler. İşte bunları değiniyor. Karagöz'ün politik olma hikayesi sanıyorum bir karışıklıktan dolayı kafamıza yerleşmiş. Aynı zamanda bir de Karagöz gazetesi çıkmaya başlıyor.
Hı.
Karagöz hafif böyle elini ayağını toplumdan çekmeye başladığı an gazete olarak kendi varlığını sürdürmeye başlıyor.
Hı.
Sanıyorum bir beş değişik gazete çıkıyor. Karagöz, Hacivat, Hacıvat'ım, Karagöz'üm gibi gazeteler çıkıyor. Burada tamamen yani imparatorluğun son dönemiyle Cumhuriyet'in ilk yılları.
Hangi yıllar bunlar daha çok? Hı.
Burada tamamen politika yapılıyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarında da Cumhuriyet Halk Partisi'ni, yani Halk Evleri Karagöz'e avucuna almak istiyor ve devrim, yapılan devrimleri Karagöz'le halka anlatmak istiyor.
Hı.
Didaktik oyunlar yapılıyor. İşte burada kendi politikasını anlatmaya çalışıyor.
Ekran yüzü yani devrimlerin.
Hiçbir zaman tutmuyor.
Hı.
Daha çok seyirci soğuyor Karagöz'den. Ee, sanıyorum bunlar bizi Karagöz'ün politik olduğunu düşünmeye yetiyor.
Hı hı.
Yoksa Karagöz oynatan kişi içimizden biri, herhangi biri. Onun bir politik düşü, gücü yani herhangi birimizden daha ileri noktada değil. Ha, tabii ki canımızı ne yakıyor bizim? Mesela e, kış geliyor, şimdi doğalgaza zam gelecek. E, bunu getirir ama bu politika değil.
Evet.
Bu yani Avrupa dillerinde bu türlü şeyler e, politik anlatım olarak kabul ediliyor ama biz Türkiye'de bunları çok politik anlatım olarak kabul etmiyoruz. Karagöz ortak seyirciye ulaşan bir sanat olmalı. Halkın sanatı çünkü. Yani belirli bir zümrenin sağ anlat, son taldansın bir şeyi olmamalı, sanatı olmamalı. Çünkü o zaman onlara göre espri üretirsiniz. Diğer tarafta aynı oyunu oynattığın zaman kimse o sizin esprinizi gülmez, kızar daha çok.
Hı hı.
Onun için herkesin aynı anda reaksiyon göstereceği, gülme reaksiyonu göstereceği espriler yaratmak e, durumundayız. Ben Karagöz'ün bu türlü espri ürettiğine inanan bir kişiyim. Zaten daha çok sözden ziyade hareketle espri üretmeye meyilli olduğunu düşünüyorum Karagöz'ün.
Hı hı.
Böylece evrenselliği de e, kendiliğinden yakalar gibi gözüküyor.
Hı hı.
Ki oyunlarımda özellikle mesela Çöp Canavarı'nda çevre kirliliğini konu ediniyorum ki yani bunu komediyle anlatmaya çalışıyorum. Herkesin sorunu, sosyal olayımız, yani hepimizin sorunu.
Evet.
Bunlar çok rahat bütün dünya tarafından algılanan bir şey çevre kirliliği. E bunu bir komediyle anlatırsan e hem insan güler hem de şeyin, olayın farkına bir kez daha varmış olur.
Benimsenmesi.
E, Büyülü Ağaç oyunumuzda da işte şamanistik ritüeller vesaireden hareket gerçeküstü bir anlatım dili e, kullanıyoruz. Şimdi mesela yeni bir oyun hazırlıyorum. Burada da daha çok video performansla Karagöz'ü iç içe koyduğumuz sevgi, dostluk, barış, kardeşlik üzerine Avrupa'da olduğunu düşünmediğim ama onların ilkeleri <laughs> olarak belirttikleri kurallar üzerine bir oyun hazırlıyoruz şu anda da.
Evrensel temalar. Hı. Çok güzel. Peki Karagöz oynatmak sanatı değil sadece. Bir de bu tasvirleri yapmak da bu sanatın çok büyük bir alanını, bir faaliyet alanını içeriyor.
Çok doğru.
Koleksiyon işi var bir tarafta da, e, figür ve tasvir koleksiyonu.
Evet.
Bu dünyadan biraz bahseder misin?
Tabii ki e, aslında bir kukla sanatçısı ki Karagöz bir gölge kuklasıdır teknik olarak ama gölge kuklası teknik olarak öyle ama biz adını Karagöz diye adlandırıyoruz bu gölge kuklasını.
Gölge kuklası diyoruz.
Bir kukla sanatçısı kendi kuklasını kendi yapmalıdır. Zorunlu değil ama yapması tavsiye edilir. Çünkü bir kuklayı yaptığınız zaman siz bunu oynatmaya başladığınız an o kuklanın ağırlık noktalarını bilmeniz gerekiyor. Yani elimi ne yaparsam, nasıl hareket ettirirsem bu kukla nasıl hareket eder? Başını nereye doğru çevirebilir? Nasıl hareket ediyor? Bileğimi ne kadar çevirmeliyim ki bu hareketi sağlayayım? İşte bunu siz kuklayı imal ederken bunları çözebilirsiniz.
Yani kuklacının bedeninin bir devamı gibi.
Bilirsiniz. E öyle olmazsa oynamaz zaten. Siz e, size dışarıdan gelen bir şey verdiğimiz zaman ki ya ilk kez hayatımızda e, yani bir yeni gömlek satın aldığımız zaman onun düğmelerini bile iliklerken sıkıntı yaşıyoruz.
Evet.
Yani e, onun için sen yaparsan bunu e, bu sıkıntıları öncelikle atlatmış oluyorsun ve sanatını daha hızlı bir şekilde icra etmeye başlıyorsun. Ama bunun dışında sadece tasvir yapan insanlar da var.
Hı hı.
Kendisinin tasvir yapmasını beğenmeyen kuklacılar bunlardan tasvir satın alabiliyor ya da kukla satın alabiliyor.
Hı
Tabii ki Karagöz e, figürleri şu anda günümüzde birçok kişi yapıyor. Yani baktığımız zaman yüz yüz elli kişi belki Türkiye içinde Karagöz e, tasviri çalışan kişi vardır.
hı.
Bunlar daha çok geleneksel formda e, figürler yapıyorlar. Onların birer kopyalarını, replikalarını e, yapıyorlar.
Hı hı.
Tabii ki yani ben gibi birkaç Karagöz sanatçısı da var. Kukla tasvir sanatçısı. Kendi figürlerini kendileri çizip hani Karagöz'ü günümüz dünyasına nasıl adım attırırızı araştıran kişiler de oluyor.
Yani tasvirin içine tasarım mı giriyor?
Tasarım giriyor. Tabii onu tasarlamanız gerekiyor. Hareket sistemini koordine etmeniz gerekiyor. Bütün bunları değerlendirip e, figürü çizip parça parça sonra onları montaj e, yapıp istediğiniz harekette işlemesini sağlamaya çalışıyorsunuz.
Hı.
Yani e, tasvir yapımcılığı tabii ki Bir sanat işi.
Zanaat tabii var.
Şimdi sanatla zanaatin buluştuğu bir an aslında.
Hı. Hı.
Aslında hep aynı şeyi yaparsanız bir zanaat haline geliyor. Ama bu zanaatı nasıl sanat olarak algılayıp devam ettirebilirim de işin püf noktası ve uzmanlık kısmı gibi gözüküyor.
Hı. Evet.
Yani bu saydığım yüz elliye yakın karagöz sanatçılarından kaçı sanatçı diye baktığımızda e, biraz düşük tabii.
Hı.
Daha çok zanaatkar e, gibi algılayabiliriz. Birkaç tanesi belki e, karagöz tasvir sanatçısı diyebiliriz.
Peki koleksiyon tarafına baktığımızda?
Koleksiyonda tabii ki bütün bu geleneksel gölge kuklaları ya da geleneksel kuklalar birçok dünyada insan tarafından toplanıyor. Bunların koleksiyonları yapılıyor. Ülkemizde de e, bunları toplayan kişiler var. Ülkemizde de birçok müzede karagöz koleksiyonları var. Başta Topkapı Sarayı Müzesi, İbrahim Paşa Sarayı, Türk İslam Eserleri Müzesi, İstanbul Şehir Müzesi, Yıldız Sarayı Müzesi ki eskiden tiyatro müzesi olarak açılmıştı, sonra kapanmıştı.
Hı.
Biliyorum ki Vasfi Rıza Zobu'nun hediye ettiği, bizzat benim kendi elimle Vasfi Bey'den alıp müzeye götürdüğüm, ki ben de o zaman kurucu asistandım müzenin, o figürler var, o koleksiyonlar var. Öte yandan İstanbul Üniversitesi Edebiyat Fakültesi'nde bir koleksiyon var, Karagöz koleksiyonu. Daha şu anda adını hatırlayamadığım birçok e, Türkiye'de müzede, ha Bursa'da var tabii.
Ve ilk kukla müzesi de
Minik bir müze diyelim ona, <laughs> Übertürk gibi, ama onu da biz İstanbul'da kendi mekanımızda yaptık. Ama düşümüz daha yüksek bir şey yapmak, daha zengin bir müze oluşturmak. Ama dünyada da Karagöz'ü toplayan birçok müze var. İngiliz, İngiltere'de National Museum, Almanya'da London Museum, Hamburg'da Deri Müzesi, Köln'de başka bir müze daha var. Yani Tayvan'da var, Japonya'da var, İsrail'de var, Lübnan'da var. Yani dünyanın birçok noktasında <clears throat> Karagöz koleksiyonları yer almakta ve ülkemizde de özel koleksiyonerler de var. Bunlardan Türkiye'de herhalde en zengin koleksiyonerlerden biri Türk kuklası üzerine Murat Uten.
Hı hı.
Sonrasında herhalde benim koleksiyonum ikinci sırada yer alır diye düşünüyorum.
Çok güzel. Peki böyle önemli ve zengin bir geleneksel sanatımız, gösteri sanatımız, hem el işçiliği de olan ve dünyanın da merakı, bahsettiğin müzeler merakı olduğuna göre tüm dünyaya hitap eden bir sanat.
Evet. Evet. Doğru.
Yani onların da benimsediği, ilgi duyduğu. Peki bu konuda devletin, bakanlığın geleneksel bir sanat olması hasebiyle desteği, ilgisi nasıl Karagöz ve gölge oyununa, kukla tiyatrosuna?
Aslında tekniği kukla olan bir tiyatro yapıyoruz. Bir tiyatro sanatı.
Ülkemizde tiyatro sanatı sonsuz anlamda desteklenmiyor genel olarak baktığımızda. Sahne eksiğimiz var, teknik eksikliklerimiz var, ödenekli tiyatroların bir <clears throat> altyapı problemleri var.
Hı hı.
Devam etmeli mi, etmemeli, halkın gözündeki tepkisindeki yerleri var, kara, bir kararsızlık var, bir şey var, oturmayan bir şeyler var. Tabii ki bu kukla tiyatrosunda da yansıyor ve yürümeyen bir noktası var.
Yansıyor.
UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası olarak iki bin dokuz yılında kabul edildi Karagöz. Ve devletin bir takım sorumlulukları var. Bu kültür mirası, somut olmayan kültür mirası e, ünvanı mı diyeyim, devam ettirebilmesi için e, bu şeyi e, titri e, bir takım yatırımlar yapması gerekiyor.
Devam ettirmek üzere. Hı hı.
Müzesinin olması gerekiyor. Geniş bir müzenin, işte sanatçıların desteklenmesi, e, yaşayan insan hazinelerinin seçilmesi, bu sanatla ilgilenen e, okulların açılması vesaire. Ve e, problemimiz e, devletin henüz buna çok e, hızlı bir e, yaklaşım göstermemesi. Bir takım insanların koşuşturmasıyla zaten UNESCO bunu kültür mirası olarak kabul etti.
Hı hı.
Ama ettikten sonra her şey bitti gibi bakıyor. Bir dünyada herhalde üç binin üzerinde e, uluslararası boyutta kukla festivali var. Bunların her birinde Karagöz çok rahat yer alabilir. Çünkü dünyadaki kukla akademilerinin tamamında, konservatuarlarının tamamında Karagöz okutuluyor. Karagöz'den bahsediliyor.
Bir ders konusu.
Yani genel kukla dersinin içinde anlatılıyor Karagöz. Maalesef bizim konservatuarların hiçbirinde Karagöz'den bahsedilmiyor. Bu da komik bir durum. Ve ödenekli tiyatrolarımızın hiçbirinde geleneksel Türk tiyatrosu ile ilgili bir çalışma yapılmıyor. Yaptık diyorlar ama komedi gibi bir şey oluyor. Yani çok, yani ağzıma alamayacağım bir düzeysizlikte çalışmalar genellikle sergileniyor.
Evet.
Yalnız devlet değil, meslektaşlarımızın da ilgisizliği söz konusu.
Hı hı.
Şöyle küçük bir örnek vermek lazım. Mesela diyorum biz bu senin de bildiğin gibi dünyada birçok uluslararası festivale davet edilmiş bir grubuz. Senede bir on on iki ülkede gösteri yapıyoruz. Ve bunların çoğunu davet edildiğimiz festivaller masraflarımızı karşılıyor. Oraya gidip Karagöz'ü anlatıyoruz, gösteriler yapıyoruz, atölye çalışmaları veriyoruz.
Burada Türkiye'nin temsili söz konusu bile.
Aynı zamanda tabii ki Türk sanatının e, temsilini yapıyoruz.
Türk sanatının.
E, zaman zaman devletten destek istiyoruz. Gelen yanıt şu oluyor. Dışişleri Bakanlığı'ndan gelen yanıt şu oluyor. Bu yıl işte çok folklor grubu bilmem ne e, yurt dışına çıktı, onun için ödeneğimiz bitti. Şimdi şöyle düşünün. Yani çeşitli gruplar gidiyor bu tür şeyler yapmak için. Yani kırk kişilik bir gruba destek Bulabiliyorsun ama iki kişiyle icra edilen bir Karagöz'ü yurt dışına gönderecek uçak parasını bulamıyorsun. Bu biraz garip geliyor bana. Yani demek ki yılda bir folklor grubunu göndermezsen kaç tane Karagöz oyununu yurt dışına gönderebiliriz? Ve UNESCO'nun kültür mirası olarak kabul ettiği bir sanattan bahsediyorum.
Evet.
Yani biraz daha algısı açık bakış açısıyla çalışan bir personele ihtiyaç olduğunu düşünüyorum devlette.
Hı hı.
Tabii ki bugün bakana sorsan mutlaka desteklenmeli diyeceğine inanıyorum üst yöneticilerin. Ama alt yöneticilerin bu bakış açısına sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Burada bir takım eksiklikler olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Daha Karagöz'ü belki hayatında duymadığını, seyretmediğini ve UNESCO'nun kültür mirası olduğunu bilmediğini düşünüyorum bu insanların.
Ki e, hep eleştiririz, Kültür Bakanlığı, Turizm Bakanlığı aslında ayrı olmalı deriz ama bu böyle bir olayda, bütün dünyanın ilgisinin olduğu bir olayda turizm de işin içinde.
Evet. Hem Turizm, hem Kültür, hem Dışişleri Bakanlığı'nın, hem İçişleri Bakanlığı'nın birlikte çalışması gerekiyor.
Yani turizme de hizmet edebilecek. Evet. Milli eğitim.
Milli Eğitim zaten olmazsa olmaz bir şey. Milli Eğitimle ilgili anlatacağım ama önce İçişleri niye girmeli?
Hı hı.
Bakın eskiden İstanbul kozmopolit bir yapıya sahipti. Günümüzde de öyle. Burada çeşitli insanlar birbirleriyle konuşuyorlar ama işte Türkçeyi tam telaffuz edemiyor. Çünkü ne var? Rum var, Arnavut var, Laz var, işte İranlı var, işte Çerkez var vesaire. Herkes kendine göre Türkçeyi şey yapıyor. Buradan bir komedi doğuyor. Tam telaffuz edemediklerinden dolayı ve e, perde, Karagöz perdesine bunlar geliyor ve insanların e, özel hayatlarında birbirlerine sinir oldukları durumu gülerek seyrediyorlar. Hepsi aynı anda aynı yerde seyrediyor bu insanlar. Yani e, kendi problemlerine, kendi e, eksikliklerine gülüyorlar birlikte. Demek ki bir toplumsal barış da oluşturuyor bu. Onun için İç, İçişleri Bakanlığı için çok önemli olduğunu düşünüyorum.
O, o kültürü tanımaya o kültürü tanımaya meyletmek.
<laughs> E, evet. Milli Eğitim Bakanlığı için ise son derece önemli olduğunu düşünüyorum. Bu bir İstanbul folkloru, bir başkent folkloru. Cumhuriyete geçişimizle birlikte başına Türk kelimesi getirilerek tüm Türkiye'nin sanatı olduğuna kanaat getiriliyor. Anadolu'da hiç oynamamasına rağmen. Ve tüm Türkiye'nin bir değeri olarak benimsensin isteniyor ve bununla ilgili bir çalışma yapılması beklenirken güdük kalıyor bu çalışma. Hiçbir zaman bütün Türkiye'nin sanatı olamaz halde. Hala günümüzde de yani. Anadolu'da da Karagöz oynamayan bir sürü yer var. Şimdi durum böyle olunca biraz daha hassasiyet göstermemiz gerek. Özellikle Milli Eğitim Bakanlığı nasıl bir e, çocuklarımızla kendi kültürü hakkında nasıl bir şey öğretiriz, işbirliği yapabiliriz çocuklarımızla, kendisini, kendi değerlerini bilerek nasıl mesela atölye çalışması yapabiliriz çocuklarla? Kendi düş güçlerini, kendi kültürleri üzerinden nasıl dünyaya entegre edebilirler? Çünkü küreselleşen bir dünyada herhangi bir su tanesi gibi yok olabilmemek için Kendi kültüründen parçalar taşıman gerekiyor ki o renk seni o deniz içinde belirgin hale getirebilsin.
Hı.
İşte bu da kültürü bilmekle ilintili bir şey. Bu da anaokulundan başlayarak çocuklarımızla kendi kültürümüz üzerine bir çalışma yapmamızla ilgili.
Şimdi önümüzdeki günlerde bir kukla festivaline ev sahipliği yapacak. Ee, Uluslararası Kukla Festivali'ne İstanbul.
Evet.
Ama İstanbul mu Cengiz Özek mi ev sahipliği yapacak? <laughs> bir, bir, oraya biraz bakalım. Ee, ve çocukların da, gençlerin de, yetişkinlerin de kuklayla buluşması için önemli bir vesile olacak. Okulların özellikle kapalı yarı kapalı yarı açık olduğu bu dönemde, pandemi döneminde nasıl buluşacak İstanbul halkı ve sanatseverler kukla dünyasıyla?
Evet. Bu yıl yirmi üçüncü yılını kutluyor Uluslararası İstanbul.
yirmi üç.
Evet, yirmi üç ve e, ülkemizin en eski ve ilk Kukla Festivali. Biz bu festivali yaptığımız özel bir festivaldir. Herhangi bir devlet katkısı yoktur festivalimizde. Biz bilet satışıyla festivalimizi döndürmeyi kendimize şiar edinmiş bir festivaliz ki dünyada da herhalde ender örneklerden biriyiz ki bütün dünyada nasıl sıfır liraya bir festival yapılır konferanslarını veriyoruz. Tabii ki destek olması yaptığımız şeyin daha geniş versiyonlarını yapabilme şansı bize verecektir. Devletin yanımızda olması. Özellikle İstanbul şehrinin bir sanatıyla ilgili bir e, iş yapıyorsanız, o sanata adanmış, İstanbul şehrine adanmış bir iş yapıyorsanız otomatik olarak zaten İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yer alması gerekir böyle bir şeyde.
Evet.
<laughs> Ama nerede ve yani böyle bir şeyi kimse düşünmüyor. Yani bu yıl hakikaten bizim zorlamamızla işte otuz tane billboard sadece İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden ücretsiz alabildik. Onun dışında herhangi bir ekonomik destek almak mümkün değil bu pandemi sürecinde. Bu da şaşılacak bir durum. Yani kendi kültürünle ilgili bir şey yapıyorsun ve İstanbul kültürüyle ilgili bir şey yapıyorsun ve kendi e, ekonomin için değil, UNESCO'nun kültür mirası seçilen bir sanat adına bir festival yapıyorsun ve uluslararası boyutta bunu yapmaya çalışıyorsun. İşte bu şey her zaman maalesef ilgisizlik ve ilgi eksikliği maalesef her zaman yerini koruyor. Biz bu yıl tabii ki bu pandemi sürecinden dolayı salonlarda seyirciyle buluşmanın zorluğunu bildiğimizden dolayı festivali dijital yapmaya karar verdik.
Hı hı.
YouTube kanalımız ve Facebook üzerinden belirlediğimiz gün ve saatlerde seyircimiz online olarak gösterileri izleyebilecek. Bu yıl İtalya'dan Controluce adlı bir grubun bir barok operasını seyredeceğiz. Bir gölge opera. Dido ve Enya. Ee, çok enteresan ve heyecan verici bir e, opera gerçekten. Öte yandan Yani kukla gibi kukla vardır bazen, hani hep düşlerimizde kukla nedir? Bir ipte işte hareket eden şeylerdir, figürlerdir.
Hı hı. Figürler.
İşte bu böyle bir gösteriyi de İspanya'dan Tony Zafra'nın hareketli kuklalarında göreceğiz. Zaten dünyanın en önemli ipli kukla oynatıcılarından biri Tony Zafra. Kendisinin bir oyunuyla karşılaşacağız. Bir de Rusya'dan bir konuğumuz var. Saint Petersburg Devlet Tiyatrosu'nun bir oyunu. Parmak Kız Andersen'in o oyununu göreceğiz. Sözsüz bir oyun. Ama herhalde bugüne kadar seyrettiğim en güzel gösterilerden biri. Yani bu kadar mı güzel kukla tasarımı yapılır? Bu kadar mı bir oyun hiç söz kullanmadan başarıyla seyirciye bulaştırılabilir? Öte yandan benim e, gösterilerim e, yer alacak.
Hı hı.
Bir tane dünya premieri e, var festivalimiz içinde. İşte bu yıl hazırladığımız Sihirli Lamba adlı oyun festival içinde e, dünya premieri yapacak. Karagöz'ün e, en son versiyonu diyelim, en modern halini e, oluşturmaya çalışıyoruz. İşte Karagöz modern nasıl e, yapılır, nasıl modernleşebilir merak eden seyircilerimiz için de ilginç bir oyun olacak. Öte yandan tabii hep klasikleşmiş Çöp Canavarı ve Büyülü Ağaç adlı oyunlarımda festival kapsamında seyredilebilecek. Yine e, online olarak çocuklarımızla birlikte e, Karagöz'den hareketle e, bir gölge kuklası e, yapmak istiyoruz. İşte malzeme listelerini verip herkes malzemesini hazır ederse aynı anda birlikte bir workshop gerçekleştirebileceğiz.
Enteresan bir atölye çalışması olacak.
Evet.
Deneyimlemek için.
Aynen öyle. Tabii ki biraz önce söylediğim gibi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin katkılarıyla İstanbul sokaklarında billboardlar üzerinde Paul Lin, yani Tayvan Kukla Müzesi'nin fotoğrafladığı, o müzenin koleksiyonunun fotoğraflarından oluşan bir Asya Kuklaları sergisi de seyircimizi İstanbul sokaklarında bekliyor olacak. İstanbul'un değişik noktalarında olacak. Bütün bu hangi noktada sergi var, hangi günler oyunumuzu seyrederiz diye merak eden seyircilerimiz de kukla festivali nokta com adresinden e, festivali takip edebilirler. Instagram ise kukla alt tire festivali, Facebook ise Kukla Festivali diye e, tuşladıklarında seyircimizin rahatlıkla ulaşabileceği e, sosyal alan noktalarımız. Buralardan çok rahat festivalin bütün detaylarına e, ulaşabilecek izleyicilerimiz rahatlıkla ücretsiz olarak, hiçbir ücret ödemeden, ki artık biliyorsunuz bu türlü dijital online gösteriler de ücretli olmaya başladı artık.
Evet. Mecralar. Evet.
Biz hiçbir ücret talep etmeden e, tamamen bu ücret, e, gösterileri ücretsiz olarak seyircimize armağan ediyoruz.
Güzel bir kukla dünyası bekliyor bizi. Bu kukla dünyasına girmek bekliyor. İstanbul'un marka algısını, itibarını yükseltecek, katkı sağlayacak, katma değer katacak bir festival. Uluslararası Kukla Festivali. Özellikle o nedenle İstanbul markasına Hizmet eden tüm markaların, tüm sponsorların, tüm bürokrasinin de e, böyle bir festivalin yanında olmasını arzu ediyoruz, diliyoruz.
İnşallah. <laughs>
E, sanatseverlerin sahiplendiği ölçüde. Öte yandan e, Sayın Milli Eğitim Bakanımızı ve Kültür Turizm Bakanımızı da kukla sanatı ve Karagöz üzerinden bu geleneksel Türk sanatını desteklemeye, uluslararası arenada daha fazla e, temsil etmeye destek yönünde bir çağrımız olsun buradan. Sevgili Cengiz Özek'le e, Karagöz'den hareketle Gölge Tiyatrosu'nu, Kukla Tiyatrosu'nu konuştuk. Çok teşekkür ediyoruz. Festivalin e, yolu ve bahtı açık olsun.
Ben teşekkür ediyorum. Sofita'nın derinliklerinde kaybolmayan bir festival. <laughs>
Teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.